Bu dünya, bitsin bu rüya, ağlatıp da güle yazıklar olsun. Dolmamış çileler, yaşanmamış dertler, hasret çeken gönül benim mi olsun? Ben ne yaptım kader sana, mahkum etti beni bana. Her nefeste bin sitem var, şikayetim yaradana, şikayetim yara. Sizde şaşıran sen mi yoksa? Öyle bir dert verdin ki çıkmaz bir sokaktayım. Hayatımda hayat senin kadar dedikodu yapan görmedim, yemin ediyorum bak. Bir saattir kız bıraksana telefonu. Bak bir kere TikTok'a girdim, başıma neler geldi, yapma. Bu saatte TikTok, Instagram yapma aşkım. Ben neden böyle yayık yayık konuşuyorum anne? Bu yakışıyor mu bana aşkım? Yapma. Bu ne ya? Tamam, değiştiriyorum. Bir tokat atar mısın şimdi? Ben atayım. Oha. Kıskaç lütfen. Boynumu evet. Sık.